Her şey mümkün. Bir defa olayı baştan sona bir kronolojik dizi içerisinde incelersek neyin ne olduğu daha net olarak anlaşılır.
Buyurunuz.
Yani bize anlatılan hikayeler çok da gerçek değil. Yani 15 Temmuz'da FETÖ'nün anlattıkları var, iktidar kanadının anlattıkları var ama onun ikisinin dışında başka bir olay da var. Bütün olarak hiç kimse fotoğrafı ortaya koymuyor. Herkes kendi penceresinden ve kendini aklayacak şekilde hikayeyi anlatıyorlar.
Yani bize anlatılanlar gerçek değil derken nasıl?
Gerçek değil.
Yani nesi gerçek değil efendim?
Yani işte orada bakın anlattıkları gerçek olan ya da algı olarak bize empoze edilen kendi pozisyonlarını aklamak üzere. Yoksa olayı bir bütün olarak mesela daha saat 5.30'da askerle sivilin karşılaşması var. Üsküdar'da, daha doğrusu Çengelköy'de.
Hı hı.
Kimse bundan bahsetmiyor.
Evet.
Yani daha hiç ortada fol yok, yumurta yok. Orada bir olay var. Ve zaten halkın sokağa çıkması oradaki tartışma üzerinde sosyal medyadaki paylaşımlarla. Şimdi iki taraf da bunu beklemiyordu. Buradakiler hiç bu hem iktidar kanadından habersiz hem Fethullah Gülen yani darbeciler kanadından habersiz bir şekilde orada bir olay yaşandı ve o olayın sosyal medyada paylaşılması üzerine insanlar sonunda askerle sivil arasında bir sürtüşme oldu orada ama hiç bu darbe olayıyla doğrudan bağlantılı değil. Bunun üzerine insanlar sokağa çıkınca her iki tarafta panikledi. Ne oluyor? Kim bunlar?
Evet.
Yani oraya tankın önüne yatan çocuğun bununla doğrudan bir alakası yok. Herkes karşısında kimi görüyor, kimseyi görmüyor aslında. Kendi bekledikleri değil. Ve gece 3'te başlayacak olan bir darbe hareketi bize işte yok bir iki tane subay MİT'e ihbarda bulundu. Onun üzerine Hakan Fidan Genelkurmay'a gitti. Genelkurmay Başkanı ile konuştular. Yani geldiği saat tutmuyor, gittiği saat tutmuyor. Ondan sonra yaşananlar darbe deşifre oldu diye aslında darbeyi önlemek isteyen bir kanat da var. Artık deşifre olduk, yoksa bizim anamızı ağlatırlar, sonuna kadar gideceğiz diyen başka bir kanat da var. Yani burada aslında fotoğrafı bütün olarak görmüyoruz. Ve herkes elindeki bilgiden yola çıkarak ya da öyle ürettiği algıdan yola çıkarak karşı tarafı mahkum etmeye çalışıyor. Çünkü her iki tarafın karın ağrısı var.
Yani her iki tarafında çok büyük aldıkları risk var ve bu patladığı zaman herkes bu işten zarar görecek. Şimdi bir defa Fethullah Gülen'i ta baştan tanımak lazım. 1962 yılında askere geldiğinde İskenderun'da Fuat Doğu orada askeri istihbaratta bunu telli muhaberat dinlemede görevlendirmiş.
Sayın Dilipak, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterinin tanıştırması iddiası vardı. Buyurun efendim, kesmemiş olayım. Doğru değil mi o?
Yani Kasım hayır, bu daha Erzurum'dan geliyor askere, ondan sonra Fuat Doğu bunu gösterdiği performanstan dolayı yanına alıyor ve bunu
Bunu derken kimi kastediyor?
Fethullah Gülen'i.
Fethullah Gülen'i kastediyor.
MİT Başkanı
Gülen'i
Evet.
Fuat Doğu, evet.
yani Tekirdağ'da falan diye böyle gezici vaiz olarak kadrosuz, çünkü öyle bir ehliyeti de yok.
Evet.
Orada da çok iyi bir performans gösterince cami üzerinden istihbarat faaliyeti Yaşar Tunagür, bakın Yaşar Tunagür'ün kim olduğunu Senato'da araştırdı.
Hı.
Senato'ya da Genelkurmay ve Diyanet bilgi vermedi. Bu Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı kim bu adam? Çok ilginç. Türkiye'de İhvan-ı Müslümin'in etkisini kırmak için o zaman Seyyid Kutub'un filan kitapları Türkiye'de yayınlanmaya başlıyor. Hemen Yaşar Tunagür bu kitapları tercüme ediyor. İçindeki riskli bölümleri çıkartıyor ve daha ucuza piyasaya veriliyor. Böylece İhvan'ın Türkiye'deki İslami hareket üzerindeki etkisi de azaltılmak isteniyor. Yani Yaşar Tunagür çok özel bir adam. İşte Kasım Gülek de bu işin içinde. Bu MİT müsteşarı olunca Fuat Doğu bunu İzmir'e getiriyorlar.
Hı hı.
İzmir'deki görevi o bölgedeki dini bir takım çevrelerin deki zenginlerin çocuklarına yurt yapacaklar. Onları ahlaklı yetiştirme adına istihbarat toplayacaklar. Yani yurttaki öğrenciler üzerinden. Bir, ikincisi de bunların sistem içerisinde kendileri lehine bir pozisyon almasını sağlamak.